Diyor ki, geleceğe hazırlanan yurt çocuklarına hiçbir güçlük karşısında boyun
Türkiye'de olduğu gibi Serhat şehrimiz Gazi Kars ilimizde de okullarımız öğrencilerimizle şenlendi. Özlemimiz vuslata dönüştü. Öğrenciler öğretmenlerine, öğretmenler öğrencilerine kavuştular.
Hepinizin huzurunda Serhat ilimiz Kars'ta yeni bir eğitim öğretim yılını hep birlikte bugün bu açılışla beraber başlatmış oluyoruz.
İlköğretim bizlere okumayı öğretir. Karanlıklar üstüne parlak güneşler verir.
Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çatmene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celalım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Canı, cananı, bütün varımı alsın ve hüda, Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ve diyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Mehmet Akif Ersoy.
Ziya Gökalp İlkokulu'ndan Beste Yalpı öğrenci andını okuyacak, okul arkadaşları tekrar edecektir.
Vali deden sana verdi onu, tamam? Vali deden sana verdi, unutma. O senin artık.
Tamam.
Eve git.
Annenin yanına git, tamam mı? Gelmiş bana diyor müdür devletten okumak istiyor.
Günaydın arkadaşlar. Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. Durmadan. Yürüyeceğime. And içerim. Varlığım. Türk varlığına. Armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
İstiklal Marşı'nı
Kim yazmış İstiklal Marşı'nı?
Mehmet Akif Ersoy.
Peki neler biliyorsun İstiklal Marşı'nın doğuşuyla ilgili?
İstiklal Marşı'nın bayrağı İstiklal Marşı'nın bayrağı şehitlerimizin kanlarıyla oluşmuş.
Evet.
Bizim ülkemizde Atatürk olmadığı zamanlar dövüşler vardı. Atatürk geldi, onları yendi ve bu ülkeyi bize armağan etti. İstiklal Marşı, korkma, sönmez şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. İstiklal
Bana bak.
İstiklal Marşı.
Tamam.
Amcana bak.
Marşı, korkma, sönmez şafaklarda yüzen al sancak.
Amcana bak. Söyle. Sen buna ver. Buna ver. Heh, söyle. İstiklal Marşı oku.
İstiklal Marşı, korkma, sönmez
Şafaklarda.
bu şafaklarda.
Heh, bize al sancak. Bize al sancak.
Mırran sancak.
Heh, sönmeden yurdumun üstünde.
Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son acak.
Tamam.
O benim değil, o benim yıldızım parlayacak.
O benimdir, o benim.
O benim değil, o benim
Milletimindir ancak.
ancak.
Yani biliyor, hepsini biliyor da şu anda okumuyor.
Korkma, sönmez şafaklarda yüzen al sancak.
Korkma, sana uçaklarda yasan yurdumun üstünde tüten en sonacak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
O benimdir, o benim.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Çatma, çatma, kurban olayım.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Kaçma
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
bir gül. Sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.